Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konuğumuz içmimar Duygu Özpınar. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız Duygu Hanım?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Biraz sizi tanıyalım mı?
Tabii, ben İç Mimar Duygu Özpınar, 97 İstanbul doğumluyum. Kocaeli Üniversitesi İç Mimarlık Bölümünden mezun oldum. Ve şu anda da mesleğimi icra etmekteyim.
Çok güzel. Mesleğinizi neden seçtiniz peki? Neden mimarlık?
Şimdi şu şekilde, ben üniversiteye girerken iç mimarlık hakkında ya da mimarlık hakkında çok bir bilgim yoktu. Üniversiteye girdikten sonra bir bilgim olduğunu zannettim. Ama aslında gene bilgim yokmuş. Çalışmaya başlayıp piyasaya girdikten sonra mesleğimi gerçekten çok sevdim. Ama büyük ihtimalle bir 5 yıl, 10 yıl sonra mesleğe bakış açım çok daha fazla değişecektir. Çünkü mimarlık, iç mimarlık bir sanat dalı olduğu için yaşayan canlı bir ekosistemin içerisinde çalışıyoruz aslında ve günümüzde her şey çok değişiyor. Öyle şu anda işimi çok seviyorum. Büyük ihtimalle ileride fikirlerim değişecek ama hala sevmeye devam edeceğim. <laughs> Teşekkürler.
Tabii ki bakış açıları değişecektir. Çünkü dediğiniz gibi iç mimarlık da sürekli gelişen, değişen bir bölüm. Pekala. Sizin için içmimar nedir peki?
Benim için içmimar nedir? Doğru soruları sorması gerekendir aslında. Yanlış cevapları alsa bile yine de doğru sonuçlara ulaşması gerekendir.
Sizce bir iç mimarda olması gereken özellikler nedir?
Bir iç mimarın öncelikle kararlı olması gerekir, özgüvenli olması gerekir ama kesinlikle egolu değil. Aynı zamanda insan ilişkilerini güzel bir şekilde yürütebiliyor olması gerekir. Çünkü bir tasarım dalımız var, bir de uygulama dalımız var ve bu ikisini birlikte yürütmeye çalışıyoruz. Bir işverenle muhatap oluyoruz, bir uygulama ekibiyle muhatap oluyoruz. Aynı zamanda da uykusuzluğa katlanabiliyor olması gerekir. <laughs> Çelik gibi sinirleri olması gerekir aslında. Çünkü uykusuzluk insanı agresif yapıyor maalesef. Bu şekilde.
Kesinlikle. Kendi işinizden bahsedelim biraz da o halde.
Hı hı. Ben Hena Design Studio'da çalışıyorum. İç mimar olarak. Daire, villa, ofis vesaire bu tarz projelerin iç mekan tasarımlarını yapıyoruz. Hem tasarım hem uygulama ekibimiz var. Uygulamasını da yapıyoruz bu şekilde.
Çok güzel. İşinizin zorlu yönleri neler?
İşimizin zorlu yönleri aslında şöyle, işimi hem bir tasarım bir de uygulama olarak ikiye ayırmam lazım. Tasarım için konuşmam gerekirse işverenlerimiz adına söylüyorum. İnsanlar genelde ne istediklerini bilmeyerek geliyorlar. Kafaları çok karmaşık bir şekilde geliyorlar. Bunu şu şekilde ifade edebilirim. Bir ipliğin karman çorman olmasını düşünün. Ve biz onlarla bu süreç içerisinde onların kafasındaki karmaşık ipi çıkrığa sarıyoruz. Ve kafalarındaki karmaşık düşünceleri toparlıyoruz.
Bu bir uygulama kısmında da farklı disiplinleri bir arada toplayıp onları zaman çizelgesine göre sıralayarak istediğimizi elde etmek ve doğru tasarımın doğru uygulamasını yapabilmek aslında iç mimarlıkta karşılaştığımız zorlu süreçlerden iki tanesi. Benim şahsi olarak sektörde yaşadığım zorluklardan birini söyleyecek olursam, kadın olmam ve genç olmam <laughs> benim yaşadığım en büyük zorluklar oluyor, evet, ama kendimi sektörde kabul ettirmeyi başarabiliyorum.
Hı hı. Maalesef.
<laughs>
Harika. Pekala, keyifli yönleri nelerdir?
İşimizin keyifli yönleri tasarım ve uygulama ikisinde de yaratmış olma algısı aslında.
Hı hı.
Yani ortaya bir şeyler o yoğun çalışma temposundan sonra ortaya istediğimiz şeylerin çıkmış olması en keyifli yönü olabilir gerçekten. Çünkü bir mimar hayatı boyunca, yani benim düşüncem bu yönde tabii ki de, bir mimar hayatı boyunca sürekli işi bırakmak ister aslında. İşinden bıkar ve bırakmak ister. Ama o yaratma algısının verdiği bağımlılıktan dolayı işini bırakamaz diye düşünüyorum. Umarım benim hayatımda da hep böyle olur.
Umarım.
<laughs>
<chuckles> Peki işverenlerin isteklerini alma süreçlerinden biraz bahseder misiniz?
Tabii. Şimdi şu şekilde aslında insanların kafası biraz karışık bizim mesleğimizin iş tanımı konusunda.
Hı hı.
Ortada bir Pinterest dalgası var biliyorsunuz ülkemizde ve dünyada.
Evet.
Üç boyutlu artistler var. Onlara kesinlikle çok saygı duyuyorum.
Hı hı.
Çok güzel işler çıkartıyorlar. Bir de ayrıca bizim ülkemizde dekoratörler var. Hani dekorasyoncular var. Kesinlikle hepsine çok saygı duyuyorum. Ama insanların kafasındaki algı iç mimarlık konusunda biraz karışık. İç mimarlar hepsi olabilir ama bölüm bölüm hepsi olur ama iç mimarlık bir bütündür. Bunların hepsini bir bütüne toplar.
Hı hı.
Ve biz de işverenlerimize iç mimarlığın ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz öncelikle. Görsellerimizle bunu pekiştiriyoruz. İnsanların ne istediğini anlamasını sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve ondan sonra da doğru uygulamalar sonrasında işverenlerimizin isteklerini ortaya çıkartıyoruz.
Harika. Pekala, sohbetimizin sonuna geliyoruz ama son olarak projelerde en sevdiğiniz aşama hangisi?
Projelerde en sevdiğim aslında iki aşama var. Demin birinden bahsettim, teslim aşaması.
Hı hı.
Çünkü yarattığımız işi görmek bize çok büyük bir motivasyon sağlıyor diye düşünüyorum. İkincisi de malzeme seçimi. Kesinlikle malzeme seçimine bayılıyorum. Yani internetten işte malzeme bulmayı hiç sevmiyorum. Gidip dokunmam gerekiyor o malzemelere. Çünkü bana Yaratacağım, ortaya çıkartacağım üründen bir parça sunuyor, bir kesit sunuyor. Ve benim bu kesiti işverenime sunabilmemi sağlıyor. Kesinlikle çok keyifli. Onlara, o kumaşlara mesela dokunmak, o işte seramiklere, ahşaplara dokunmak benim çok hoşuma gidiyor.
Hı hı. Pekâlâ, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için ve verdiğiniz değerli bilgiler için. Mesleğinizde başarılar diliyorum size.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz içmimar Duygu Özpınar'dı. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.